Evet, Tuncay Bey mi geliyor? Tuncay Bey'i davet ediyoruz Cansu için.
Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Daha dur, daha dur, daha dur, daha dur, daha dur. Hak yazarsa
Hem kul hem de kul,
bir de aşk çifte kavrulur. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, görür inşallah, çaresi yoktur maazallah.
Tuncay Bey, e, hoş geldiniz. Ben e, yardımcı olayım isterseniz, mikrofon çıktı. Ha, Ercan yetişti. E, hoş geldin sevgili Tuncay. Mikrofonu takılsın, tamam mı? Ercan taktın mı? Evet, taktı Ercan mikrofonu.
Hayır.
Hoş geldiniz.
Öncelikle herkese selamlarımı gönderiyorum.
Bizden de selamlar.
Biraz yorulduğum için.
Haklısın, e, nefes nefese kaldın.
Evet.
Gerçekten müthişti dansı, değil mi? Seyircilerimiz loca ayakta alkışladı. Bravo, bravo.
Ee, ismi neydi?
Tuncay Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yaptı? Oryantal mi oynadı?
Evet.
Evet.
Kendim e, amatör amatör dans ediyorum.
Ha, bunu iş olarak yapmıyorsunuz değil mi?
Hayır.
Süper.
Amatör olarak yapıyormuş. Çok amatör gibi değil vallahi.
Ya ho- e,
Süperdi.
ya e,
Değil mi?
Yani e, küçük yaştan beri dansa merakım var. Böyle e, televizyondan izleye izleye öğrendim.
Ya kendi kendine.
Evet, evet.
Müthiş.
Ya neyse, profesyonel yapmasın da <laughs> amatör de olur.
Yok, profesyonel değilim ama yani e, beğenen arkadaşlarım da çıkıyor.
Hmm.
Çıkıyor yani. Seyircilerim çıkıyor.
Nerede?
Nereden çıkıyorlar?
Yani e, gittiğim programlarda diyelim.
Programlara mı gidiyorsun?
Bazen evet.
Ha, anladım. Ama evlenmek istiyorsun değil mi? Evlenme amacıyla buradasın değil mi?
Evet, artık e, belli bir yaştan sonra bir yuva kurmanın zamanı geldi yani.
Emin, eminsin değil mi? Yani hani evlilik programı
Evet.
Kaç yaşındasınız?
burası.
Kaç yaşındayım? otuz iki yaşındayım.
otuz iki var mısın? Daha genç duruyorsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Vallahi. Ee, kimle yaşarsın Tuncay?
Ailemle yaşıyorum. Bir annem, bir babam, bir de ben varım.
Ailenle. Ee, ne?
Yani üç kişi yaşıyoruz bir evde.
Çekirdek aile.
Evet.
İstanbul'dasın.
Evet.
Ne iş yapar Tuncay? Nasıl geçinir?
Normal e, meslek serbest. Yani e, bazen dizilerde figüranlık tarzı işler yapıyorum.
Ha, güzel.
Garsonluk, part-time işler yapıyorum.
Spor yapıyor mu?
Part time işlerde yapıyorsun.
Spor yapıyor musunuz?
Spor, yani gezmeyi severim. Bol bol gezerim.
Spor yapmıyorsunuz.
Spor, yani futbol oynarım.
Futbol.
Evet.
Gerçekten mi?
Yani şöyle <laughs> böyle, ya mahallede oynarlar ya çocuklar, takılır oynarım yani onun gibi.
Aa ne güzel. Sen de onlara takılır.
Evet.
Ben de küçükken erkekler futbol maçı yapardı mahallede. Ben de girer oynardım. Ha evet değil mi? Evet ya Korhan Bey bak locaya sözünüz var, halı saha maçı var. Halı saha, ha, halı sahayı sordu.
Evet.
Yer yoktu, doluydu. Almışlar kapatmışlar birkaç aylığını onun için. Bir de karmar girdi araya mı yapacak yani, söz verdi. Evet.
Evet.
Ee,
Neden Cansu?
Neden Cansu? Ya nereden baksan iki hafta yakındır onu izliyorum.
Ha.
Bir görür görmez elektrik aldım diyelim. Yani e, tam istediğim kız.
Anladım. Daha evvelki sevgililerin hiç ciddi beraberliğin oldu mu?
Yani daha önce böyle bir şey yaşamadım. Ee, yani bir, bir, ya birini bir, bir anda görüp de aşık olmak diyelim.
Nasıl bir şey yaşamadın? Olmadı.
Platonik aşk mı deniyor buna?
Platonik evet.
Evet.
Uzaktan uzak.
Yani böyle şey ilk defa yaşıyorum. Hayatımda hiç aşık olmadım.
Aa ne?
Ama aşkın ne olduğunu bilirim.
Hı hı.
Yaşayanlardan. Aşkın iyi yönü de vardır, kötü yönü de vardır.
Duymuşluğun var. Mutlaka.
Devamı giderse güzeldir.
Evet.
kıskanç mısınız?
Kıskanç mıyım? Pek kıskanç değilim.
Oh, çok iyi.
Evleneceğim kıza hiç kıs...
Ya e, kıskanmalısın bence ama onun dozunda kıskanmalısın.
Kıskanmam. Evleneceğim kızı kıskanmam.
Hiç kıskanmamak da kötü bence.
Yani kıskanırım derken şöyle. Yani benim yanımdayken bir erkeğe bakarsın. Tabii ki orada olmaz.
Yok öyle bir şey yapmam zaten.
Onun gibi olur.
Yapamazsın zaten yani.
Yani çaktırmadan bakarsın falan filan.
Ya sen bakarsan?
Ya seni gibi bir sevgilisi olan kadın niye başka bir erkeğe baksın yani?
Olur.
İhtiyaç duymaz, gerek duymaz. Zaten yanlış bir hareket.
Çünkü ben e, sözünüzü kesiyorum. Çünkü ben e, bu yaşa kadar hiçbir kızla bile yani buluşup gezmiş bir insanla değilim. Açık ve net konuşuyorum. Sözümün arkasındayım her zaman.
Yani sevgiliniz olmadı mı hiç?
Yani <clears throat> ya sevdiğim okulluk, yani okul çağlarında, o zaman o zamanda kaldı yani.
Ta okul çağlarından beridir bir flörtün yok.
Yok.
Aa, bakalım inşallah duyguların karşılığı vardır Cansu'da ya da oluşur.
Yani e, Cansu'yu beğendim. O yüzden geldim. Ailem de çok takdir etti. Güzel kız dedi.
Evet.
Bir git şansını dene dedi.
Olursa beraber oynarız inşallah.
Saçlar da değişik bir tarz ha.
E, dans, dansa uyumlu olsun diye böyle yaptım.
Güzel. Değişik.
Herkes de
Güzel.
sesimi,
Taşıyan var, taşıyamayan var. Sana yakışmış.
sesimin ne güzel olduğunu söylüyorlar ama.
Sesin de güzel. Birazdan bir şarkı alırız senden ama şimdi e, sevgili Murat amca e, bana söz verdi.
Evet.
Çorba yapacağım dedi. Yapmış getirmiş, ellerine sağlık. E, Murat amca nerede? Murat amca. Heh, Murat amcayı da alayım böyle. Göremedim, kusura bakma, alkışlarla. Getir Ercan. Murat amcacığım ellerine sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Duydum emek vermişsin, uğraşmışsın sabahtan beridir. Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Vallahi tadıyorum.
Tabii tabii tabii.
Tadıyorum. Kusura bakmayın sevgili seyirciler. Çünkü e, Murat amca uğraştı. Ay çok güzel. Ercan sen bunu ver. Hadi canım görüşürüz. Kusura bakmayın ben biraz kapatacağım kendimi.
Afiyet.
Pilav pilavda. Aa nereye gidiyorsun gel. Aa sen yiyeceksin değil mi? Yedirtmezler öyle, dur.
E ben seni çağırdım gel dedim.
Ser ay Serkan'a verme.
Yaptım yaptım.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık Murat amcam. Çok teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Peki. Açıyorum, merak ettin herhalde sen de.
Açalım. Evet.
Açılsın efendim paravanımız.
Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum.
Sevdaymış, yolu bilmezmiş, zora gelmezmiş. Ay inanmıyorum demişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ay inanmıyorum.
Beraber oynasak mı?
Ne?
Biz de oynayalım. Ben de iyi oynarım.
Öyle mi? E oynayın. Hiç bilmiyordum Cansu'nun oynadığını.
Hadi oynayalım beraber.
Hadi çalsanıza bir şeyler Stars.
Oynarız.
Hadi bakalım.
Oryantal olsun.
Oryantal olsun. Olcay Bey'in şeyi o. Olayı. Evet. Buyurun.
Sahneye alın.
Haydi oynayalım.
Şimdi sahneye geçelim, daha
<laughs> Aa,
Ah.
rahat oynarız.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım valla. Yok mu çaresi dostlar, be subhanallah. Yok mu çaresi dostlar, be subhanallah.
Evet. Harika. Gelin yanıma. Kararını da öğreneyim Cansu.
ee, ben çok teşekkür ediyorum oynadığımız için, bana eşlik ettiği için.
Ne güzel bir anı oldu.
Aslında birbirimize uyuyoruz.
Bence de boyu boyuna.
Değil mi arkadaşlar?
Boy pos uyumlu.
Niye dersen o da güzel dans ediyor. Ben de dans ediyorum.
Bu da evlenmek için yeterli bir sebep zaten.
Ya ben e, <laughs> sanatı seven bir bayan arıyorum.
Ama spor yapmıyor. Şimdi ben kıskanç değil.
Ha.
Spor yapmıyor.
Sizin için daha iyi değil mi? Yani hür bir kızsınız. İstediğinizi yapabilirsiniz.
Yok sen girme hiç Muhammed, dur.
Bence de sen yorum yapma.
Dur dur. Peki kararını alayım Cansu.
Ee, kararım olumsuz.
Peki Cansu yerine geçiyor. Olcay sen de devam et. Ne kadar renkli bir insansın.
Edeceğim.
Sen de geçen arkada yerimizde. Hoş geldin aramıza, bir alkış ikisine de.